Merhaba, Android telefonlarda donma, kasma gibi sorunları çözüyoruz. Herhangi bir uygulamaya parmağınızı basılı tutun ve uygulama bilgilerine tıklayın. Depolamaya tıklayın, ardından ön belleği temizleye ve veriyi sile tıklayın. Ana ekrana dönüp arama ekranını açın. Yıldız kare 9900 kare numarasını yazın. Açılan ekranda Delete Dump State Locket'e tıklayın. Ana ekrana tekrar dönün ve Chrome tarayıcısına basılı tutun. 3 noktaya tıklayıp ayarlara tıklayın. Site ayarlarına tıklayın ve daha sonra depolanan verilere tıklayın. Tüm verileri sile tıklayın. İşlem bu kadar.